Bugün Minecraft'ta canlar. Bak katil ekibe girdik ama katil olmuyoruz. Ya umarım olmam. Bugün gene her zaman gibi istediğimiz bir bloğa dönüşüp milleti mal edeceğim. Bak bak şimdi bekle. Oo çok güzel yerde başladık, bir şey diyeyim mi? Harbi diyorum, on numara yerde başladık. Hemen şuraya saklanayım. Hemen şuradan bir skinimi değiştireyim. Ne olacağım tabii ki de kum. Yapıştır abi. Kum oldum. Hop. Evet. <laughs> Oğlum bir şey değil mi? Çok eğlenceli olacak. Şimdi canlar. Ee, baktım serileri çok sık atmaya başladım. Siz de serileri beğenmiyorsunuz. Ben de seri yapmaya bir süre ara veriyorum. Haberiniz olsun. Sonra neden seri yok bilmem ne demenize hiç gerek yok. Bütün serileri e, direkt iptal ettim. Sevmiyorsunuz belli ki. O yüzden ben de bu şekilde devam edeceğim bir süre. O yüzden videolara like atmayı unutmayın hedefleyeyim. Şimdi. Aa bak. Oğlum burada duruyor. Aa yeni bir el attım ama. Katil de O A F K kalanmış. Hay ben. Abi umarım Backrooms seçilir. Bak Backrooms oy verdim. Backrooms'ta çok epik şeyler olabilir. Ben söyleyeyim size bak. Backrooms'ta şeker kamışı vardı. Umarım Backrooms çıkar. Backrooms. Backrooms, Backrooms, Backrooms. Hayır hayır bekle bekle bekle. Bekle. Hemen şuradan yeşil bir şey. Ver abi. Tamam. Hemen şeker kamışı. Hemen şeker kamışı. Tamam. <laughs> Beni bulamazlar. Abi çok güzel saklandım. Hatta bakayım o sırada daha iyi bir şey bulabilirsem ona dönüşeyim. Hiç de şey yapmayalım. Abi en iyisi burada bu ya. Aynen burada en iyisi bu. Oo. Evet bir daha gitti. Katil kim bu arada ben görmüyorum. Adamı var ya bütün oyun boyunca şey yapacağım ya. Gıcık edeceğim. Umarım A F K kaldım diye ben oyundan atmaz. Şu an ben ondan korkuyorum. Abi şu an bak ne etrafta biri var ne benzeri. Aha. Bu mor ablamız şerif olabilir bu arada. Bir şey diyeyim, harbi şerif olabilir. Aha dur. Önümde siyahlı bir... Aha. O ne oluyor? Hocam bak gerginiz. Kafayı şöyle yapsam bu arada daha güzel gizlenirim de. O zaman siz hiçbir şey göremezsiniz. Onun için çok... Abi güzel. Güzel. ikide iki daha yak... yani yakalayan olmadı bizi bu şekilde. Güzel gidiyorum güzel. Az çok artık hangi haritanın seçileceğini bildiğimiz için abi ben gene Backrooms oy vereceğim. Çünkü Backrooms çok kolay elde ediliyor. Şey merak ediyorum, katil olsam ve şeker kamışı içinde herkesi öldürüp geri kaçsam ne olur? <laughs> yüzde yirmi beş katil neredeyse abi. Evet, Backrooms çok güzel, gene istediğim karakter. Hemen abi şeker kamışı bulalım. Şura tamam, şura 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 şura. Şura. Hop. Orada bir ablacım gerildin. Ablacım bir gerildin orada, sen bir geri adım attın hemen. Yani beni... Abi iki tane aynı skinden adam var. Hayda. Oğlum bir şey diyeyim, beni kimse görmüyor şu an harbiden. Çok güzel çok güzel. Bir şey diyeyim, beni yakalayacak adam daha doğmadı. Hem katilin burada direkt suratını görmüş oluyoruz biliyor musunuz? Böyle etrafta gezerken biz yokmuş gibi zannediyor. Hemen öldürüyor. Bakayım ayıcık görmedi, güzel. Katil katil olmadığını bilmiyor olabilir mi? on iki kişi kaldı hala. Ve hiçbir ilerlem on bir. Aha gitti biri. Tamam katil bu kız değil. O olsaydı onun yanında giderdi. Önde bir siyahlı geçiyor, geçti az önce ama. Aha ona düştü. Benim kulaklık kapalı değil mi? Evet kulaklık kapalı. <laughs> Abi bir şey değil mi? Öyle bir yere saklanmışız kimse bulamıyor. Çok güzel. Ha şu iki tane aynı skinden alın. Aslında var ya. Harbi yapılacak olay. Bekle onunla ilgili video çekerim belki. Abi yine Backrooms oy veriyorum. Yani yine Backrooms yani. Güzel map. Kolay mı? Aynen öyle. Abi hemen şeker kamışı. Şuradan sağa dönünce şeker kamışı bulmam lazım. Bakayım. Aynen. Çekilin.
Oo, bir dakika. Abi çok iddialı bir yerdeyim. Ve katilim. Bir dakika. Allah Allah. Kim öldürdü? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ölen ölene ya. Sen yayın az önce ona mı kullandın? Enayi. Hop. Tamam. Şöyle hemen kenara saklanacağım. Güzel. Katil olduğum için herhangi bir sıkıntı yaşayacağım zannetmiyorum. Bir şey diyeceğim. Ben burada skinimi değiştirsem beni anlamaz ki. Aa, katilken izin vermiyor. Oo, katil adamı öldürmüş. Adam değilsin. Deret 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 deret. Öl artık. Sabahtan beri vuruyorum. Sen beni görmedin. <laughs> Güzel güzel, üç kişi kaldı. Bekle. Burada pusacağım. <laughs> Abi burada pusacağım. Bakayım işe yarayacak mı bu taktik? Çok merak ediyorum şu an. A F K kal on beş saniye sonra öleceksin diyor. Aa. Tamam hadi hareket ettim hadi. Hadi hareket ettim senin için. Aha. <laughs> Yemin ediyorum çok eğlenceli. Beni göremezse öldü bu arada. Beni göremezse net öldü adam. Abi ikisi de elinde yayla geziyordu. Hadi be oğlum. Aa, katilken daha katı kurallar ya. Şeyde Innocent o kadar katı değil de katilde çok katı kurallar var abi. Saymam. Şimdi bence bunun yayı mayı bir şey var ya. Bu beni indirecek gibi geliyor. Yani eğer oyunu takip ediyorsa şu an birebir kaldığımızı görmüştür o. Bu ne oğlum? Hop. Ne bu? mister Kalk. Aa, ben bunu niye kullanmadım? Güzel, görünmez olduk. Şerif yüksel. Aha, orada. Kolay gelsin. Merhabalar. <laughs> Oğlum çok iyi eldi. Fazla iyi eldi. <laughs> Şuna bak. Çok iyi, çok iyi. Abi sıfır virgül beşe düştüm. Artık Castle Town ya. Backrooms'ta biz bayağı sağlam geçirdik millete yani. Hiç şikayetçi değilim. Güzel oynadık yani. Castle Town? Evet. Castle Town. Abi bu karakter biliyorsunuz bak ben şu an bununla oynuyorum ama bu karakter full çiçek karakteri ya. Gireceksin böyle bir çiçeğin içine. Hatta biraz önde gireyim de çok da böyle hile gibi olmasın. Hani köşeye saklanmış zaten göremezler falan denmesin diye. Abi al bak. Ya bundan daha ne kadar saklanabilirim bilmiyorum. Aha, oha kedi görmedi beni. Şu an herkes geçiyor abi. Aha kılıcı var. Hayır beni görmedi, beni görmedi. Aa görmedi beni. Beni görmedi. Yanımdan geçti. Aha öldürdüler onu. Oğlum çok iyi görmedi beni. Beni nasıl görmedi? Oğlum çok iyi. Harbi diyorum çok iyi. Aha katil baba bak bak gene geldi bak. Elinde şey var. Yıldız var. Bütün oyun ben buradayım. Bu katil biraz oynuyor. Abi bir şey diyeyim, beni bulamaz bu. Beni bulamaz, bu imkanı yok. Ben o kadarını söyleyeyim size. Beni bulamayacak, ben de burada rahat rahat gezeceğim. Abi çok güzel gittik, bir şey değil mi? Acaba bir şekilde bulacak mı diyecektim, bulamadı. Güzel. Şimdi abi müze seçeceğim. Ve müze seçtiğim için de çöl bloğu olacağım. Hadi çöl bloğu ol. Hadi çöl bloğu ol. Çöl bloğu, çöl bloğu ol artık. Heh oldum. Tamam. Abi çöl bloğu oldum, benim içim rahat. Şimdi çölü hızlıca bulmamız lazım. Çöl şu sağda galiba. Aynen. Abi burada nerede güzel saklanılır ki? Burada saklanılmaz. Şu İleride sağda saklanılır ama. Aha biri öldü. Abi çok bak burası çok orta bir yer ama yani görememesi lazım burada adamın beni ya. Yani baksana daha ne yapayım ben burada. Bir de şunu görüyorlar mı çok merak ediyorum. Bak bunu görüyorlar mı? Yani eğer animasyonumu görüyorlarsa şu an bildiğin hile gibi bir şey bu bak.
Hop gene bastım. Bekle. Gene bastım. Görüşürüz. Abi göremiyor olması lazım benim. Aha. Yayı var onun. O pembenin yayı var. O pembenin yayı var. Bir daha taklat. Bir daha taklat. Abi çok eğlenceli. Bak duvarın içindeyim. Abi böyle böyle yeneceğim. Böyle hemen bir öne geri yapıp şöyle yapacağım bak. Tık tık. İmkanı yok. Şöyle şöyle. Hop hop. Bu kadar. Çok sakin geçiyor bu arada. Aha Şerif öldü. Vallahi Şerif öldü. Yeni Şerif doğdu. Hocam. Hocam hiçbir şekilde gelmeyin lütfen buraya. Ben şu an çok iyi gidiyorum. Lütfen. Aha. Gördü mü? Gördü galiba. Gördü galiba. <laughs> Ya geri zekalı. <laughs> Ya amacın ne? Amacın ne? Ya oğlum adam ölü görmüşsüz gibi de hemen oradan şey oldu ya, bir gerildi ya adam orada. Ya oğlum ya. Katil de arkadan geliyordu. Görmeyecekti bizi. Ya oynayacağın oyunun içine tüküreyim ben. <laughs> Oğlum ben o adamın olmadığı bir oyun oynamak istiyorum. <laughs> Ya kimse de göremezdi abi. Kimse benim hakkımı yemesin. Orada beni görmeleri imkansızdı ya. Hıyar geldi, bir şey dikkatini çekti onun. Geldi vurdu bana. Hayır sen niye vuruyorsun? Sana kılıç çekerim ben katil olsam ya. Arızalı herif. Garip garip huylarınız var. Geç şöyle. Aha. Böyle duracağım ya. Bak böyle duracağım. Abi buradan da görüyorsan oyunu git. Oyunu bırak git abi bak. Şuradan beni görüyorsan. Sen git Rainbow Six falan oyna. Sana göre bir oyun değil yani Minecraft. Ya buradan beni görmedi imkansız ya. Geçenki herif niye geldi baktı. Bak hala kafam ona takıldı ya. Vermeyin oğlum o adama şeriflik meriflik. Salak saçma kullanıyor. Şu an buralar çok boş ha. Aha bir daha öldü. Gene bir şerif öldü. Şu karşıdan birini görsem direkt şey basacağım. Arkaya animasyon. Ya güzel güzel. Kötü değil aslında, yendik. Gene, gene bir şekilde yendik de. Aa katil bu muymuş? Eymen yirmi yüz elli beş. Abi daha böyle manor. Lütfen manor çıksın, odun olacağım, kimse göremez. Vallahi yendik. Aa burada spawn etmezsin ama el insaf ya. Şuradan sağa giriyorduk. Bir dakika hemen hızlıca yerimi belirlemem lazım. Şuradan şöyle. Abi şurada durursam beni bir süre kimse göremez. Ben de hemen o sırada abi odun skin olurum. Nerede benim odunum? Bu çok açık ya. Neyse önce bir bunu olalım. Anlarız bakalım, dur. Hadi dönüş. Tamam. Oo, tam oldum, bir şey diyeyim mi? Bir şey deneyeceğim. Şuradan bir kimse gelmesin. İki dakika şöyle bir şey deneyeceğim. Tamam. Tamam. Şu an bir şey diyeyim mi bak. Bak burada beni görürler mi çok merak ediyorum. Çok kritik yere saklandık abi. Yani şöyle kafayı azıcık sağa çevirebilirsem hani biraz görmek de istiyorum etrafı. Karakterin vücudu hareket etmeyecek şekilde. Tamam. Bütün odayı da görüyorum. Abi şu an hiçbir şekilde görmemeleri lazım beni. Şu an beni görmemeleri lazım. Hadi be. Allah birileri elinde bir şeylerle kaçıyor ama. Vallahi şu an güzel gidiyor. Aha tamam, aşağıda insanlar geçiyor. Üste bir ördek geldi ama. Ördek biraz sas. Beni görmedi değil mi? Evet görmedi. Allah görmeden gidiyor. Ördek. Aha! Gene mi Eymen katil? Birisi çünkü kaçtı oradan. Timsah Eymen'den kaçtı. Gene Eymen katil olabilir ya. Yo timsah yaşıyor. Aa! Abi birileri ölüyor ama beni bulabilecek mi çok merak ediyorum.
Yani lütfen şunu bir öldürmeyin de bir beni bulmaya çalışsın adam ya bütün oyun boyunca. Ya istesem bunun arkasına saklanırım. O da çok güzel saklanma yeri de. Benim amacım da biraz böyle insanın göz önünde olacağım ki hani beni görebiliyorlar mı? Aha. Vallahi görmedi. Çok güzel. Aynen öyle devam edin abi. Aynen öyle devam edin. Hiç sıkıntı yok. Güzel. yirmi level oldum. Beni de göremediler. O zaman canlar ben videoyu burada bitiriyorum. Ben çok eğlendim. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Bir like diyorum üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.